Necipoğlu Çiftliği ana sponsorluğunda Sakarya Kurumlar Ligi'nde heyecan devam ediyor bugün. Birincilikte A grubunda mücadeleler oynanacak. Saat 14'te başlayacak mücadelede Ziraat Gücü ile Asayiş FK takımları karşı karşıya gelecek. Maçın başlamasına çok kısa bir süre kalmış olmasına rağmen Ziraat Gücü takımı sahaya teşrif etmedi. Yanımızda Asayiş FK'nın başarılı oyuncularından Erdal Kökçek var. Erdal Bey, bugünle alakalı yorumlarınızı alabilir miyiz?
Sağ olasın. Bugün alakalı biz buraya oynamaya geldik. Rakibin çıkacağı şeklinde bilgi vardı Zeki Başkan tarafından. Fakat rakip bugün maça gelmeyeceğini gelmeden 5 dakika önce duyurdu. Bu da böyle güzel bir organizasyon için yanlış oldu. Gelmeyecekse baştan belirtecek ki bu kadar kişi de boşuna gelmesin. Biz mücadele etmeye geldik. Rakip de mücadele etmesini isterdik. Bu şekilde bir mağlup gelmek ya da 3-0 bir galibiyet bize göre yakışmadı. Bundan sonraki maçlara bakacağız. Hedefimiz yine belli. İlk 4 içinde iyi yerlere yer alıp diğer maçlara mücadelemizi etmek. Diğer takımlara başarılar diliyoruz.
Biz de kalan sürede size başarılar diliyoruz Erdal Bey.
Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Necipoğlu Çiftliği ana sponsorluğunda Metaspor kalitesiyle Sakarya Kurumlar Ligi'nde heyecan devam ediyor bugün. Birincilik A grubunda mücadeleler oynanacak. Birazdan BMC Tankspor ile Tekspor karşı karşıya gelecekler. Yanımızda Tekspor'un başarılı oyuncularından ve takım kaptanı Serdar Birke var. Serdar Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Zor bir mücadele olacak. Haftaya 10 puanla giriyorsunuz. Şu ana kadar gelen performans ve bu maç üzerinde bir yorum yapabilir miyiz?
Şu ana kadar ilk 3 hafta çok iyiydik. Ondan sonra bir kartlar, sonra sakatlıklar, hastalıklar derken 3 maçımızı istediğimiz gibi geçmedi. Ama bu rakiplerimize sevindirmesin. Yani biz iki maçımızı alıp bu gruptan lider ya da ikinci olarak çıkmayı planlıyoruz. Yani playoff'ta o yenildiğimiz takımlara tekrar karşılaşmak istiyoruz. Özellikle Asayiş takımını istiyoruz yani.
Zor bir mücadele olacak. Onların da umudu devam ediyor. Dişe diş, kora kor bir mücadele olacak. Bu zorlu mücadelede size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Necipoğlu Çiftliği ana sponsorluğunda Metaspor kalitesiyle Sakarya Kurumlar Ligi'nde heyecan devam ediyor. Bugün birincilik A grubunda mücadeleler oynanıyor. Birazdan BMC Tankspor ile Tekspor karşı karşıya gelecek. Zorlu maç öncesinde BMC Tankspor'un kaptan ismi Hanife Önder'le birlikteyiz. Zor bir mücadele olacak Hanife Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkürler.
6 puandasınız, rakibinizin 10 puanı var. Sizin için olmazsa olmaz bir mücadele. Şansınızın devam etmesi için mutlak surette kazanmanız gerekiyor. Nasıl yorumluyorsunuz mücadeleyi?
Yani beraberliğin bile dediğiniz gibi yetmedi. Kesinlikle galibiyet için çıkacağız. Elimizden geleni yapacağız. Sonuçta organizasyona zaten biz aslında spor amaçlı katıldık.
Yani el verdiği kadarıyla mücadelemizi vereceğiz. Ama tabii önceliğimiz sağlık kesinlikle.
Tabii ilerisi olursa da tatlı rekabetle bir anlam kazanması için sportif başarı da önemli tabii ki.
Tabii aynen öyle dediğiniz gibi.
Zorlu mücadelede başarılar diliyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Necipoğlu Çiftliği ana sponsorluğunda Metaspor kalitesiyle Sakarya Kurumlar Ligi'nde heyecan devam ediyor. Bugün 1. Lig A grubunda mücadeleler oynanacak. Yaklaşık 20 dakika sonra Adapazarı Nüfus ile Turasaç Gücü takımları karşı karşıya geliyor. Grubun günün mücadelesi olduğunu söyleyebiliriz grupta. İki takımın da 14 puanı var. Büyük ihtimalle iki takım da gruptan çıkacak. Ünvan mücadelesi olduğunu söyleyebiliriz. Zirve yarışı noktasında yanımızda Turasaç Gücü takımının kaptan oyuncusu Fehmi Demirci var. Fehmi Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
İki takım da istikrarlı bir performans ortaya koydu. 14 puanla giriyor iki takım da. Kendi performansınızın özelinde genel bir yorum alabilir miyiz?
Şimdi iki takım da 14 puanda. Grubun en önemli maçı. Yenen grubu lider tamamlayacak diyebiliriz. O yüzden son maçımızı almak, son maçımız değil ama bu maçı da alıp lider olarak grubu bitirmek istiyoruz.
Maçı kazanan büyük ihtimalle zirveyi kazanacak bu mücadelede.
Tabii maçı kazanan büyük ihtimal yani lider bitirir büyük ihtimal öyle tahmin ediyorum. Çünkü son maçları herkes alır diye tahmin ediyorum. Bu maç bizim için çok önemli. Bu maçı kesinlikle almak istiyoruz yani.
Bir sonraki tur için de tabii ki playoff mücadeleleri oynanacak. İki takım da iyi takım olduğu için grubun ikiniz de birbirinizi test edeceksiniz aslında playoff öncesi, öyle diyebiliriz değil mi?
Tabii ki o da doğru ama şimdi tabii ki bu futbol bu oynamadan sahada hiçbir şey olmuyor yani. Mesela biz kupa maçında yeneceğimiz takım dediğimiz takıma bir anda yenebiliyorsun. O yüzden yani son düdük çalmadan neyin ne olacağı belli değil yani.
Biz de zorlu mücadelede size ve rakibinize başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Necipoğlu Çiftliği ana sponsorluğunda Metaspor kalitesiyle Sakarya Kurumlar Ligi'nde heyecan devam ediyor. Bugün 1. Lig A grubunda mücadeleler oynanacak. Yaklaşık 10 dakika sonra Adapazarı Nüfus ile Turasaç Gücü takımları karşı karşıya gelecek. İki takımın da 14 puanı var. Zirvenin adını belirlenmesi açısından çok değerli bir mücadele. Yanımızda Adapazarı Nüfus'un başarılı oyuncularından Emin Altay var. Emin Bey, yanımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Zor bir mücadele olacak. İki takım da istikrarlı bir şekilde 14 puan aldı. Ünvanı belirleme açısından, zirve açısından çok değerli bir mücadele. Şu ana kadar gelen performansınızı yorumlayabilir misiniz?
Yıllardan süren bu turnuvada biz altlardan başladık. Yeni bir takım kurduk. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Bence sezonun en önemli maçını oynayacağız bugün. İnşallah iki takım için de başarılı bir gün olur. <laughs> Ben beraberlikle el ele birlikte çıkmak isterim ama inşallah yenen takım biz oluruz diyorum.
İki takım da playoff oynayacağı için bir sonraki tur için de aslında zorlu mücadele olacak. İki takım da birbirini test etmesi açısından çok değerli bir maç diyebiliriz.
Ben şöyle düşünüyorum. İki takımdan ziyade Asayiş'in alt taraftan çok hızlı bir şekilde üçüncülüğe kadar gelmesi biraz tedirgin ediyor aslında iki takımı. Bugün bir takımın puan kaybetmesi Asayiş'i tamamen ikinciliğe kadar itiyor. Hatta son maçta birinciliğe kadar getirebileceğini düşünüyorum. İnşallah bu dediğim olmaz. Biz birinci olarak ligi tamamlayıp playoff'larda karşı ligin dördüncüsüyle eşleşip yarı finalde inşallah başarılı bir organizasyonla üst lige çıkarız.
Biz de zorlu mücadelede size ve takımımıza başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Necipoğlu Çiftliği ana sponsorluğunda Metaspor kalitesiyle Sakarya Kurumlar Ligi'nde heyecan devam ediyor. Bugün 1. Lig A grubunda mücadeleler oynanıyor. Günün son mücadelesinde AFAD Arama Kurtarma takımıyla Teknik Birimler takımları karşı karşıya gelecek. Yanımızda AFAD Arama Kurtarma takımının başarılı oyuncularından Emirhan Pekdemir var. Emirhan Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Zor bir mücadele olacak artık. Ufaktan sezonun sonuna doğru geliyoruz. Şu ana kadar gelen performansınızı ve bu maç özelinde yorum yapabilir miyiz?
Şu ana kadar yeni bir takım kurduk. Yani birbirimizle ilk defa oynadık bu turnuva dahilinde. Yani sonlara doğru daha iyi olduğumuzu düşünüyorum. Gruptan çıkma şansımız kalmadı maalesef ama yine elimizden geleni yapacağız. İnşallah önümüzdeki sezon daha başarılı bir şekilde ligi bitireceğimize inanıyorum. Takım arkadaşlarım da bu son maçımız. Hepsinin ayağına emeğine sağlık. Bu kadar. Bu maç özelinde de teknik birimlerde galiba gruptan çıkmak için bir mücadele veriyor. Dostça geçsin, sakatlık olmasın inşallah. Gerisi önemli değil.
Tabii ilk maçlarda biraz sıkıntıydı ama sonradan ısındığınızı söyleyebiliriz değil mi? Son birkaç maçta daha homojen bir yapı gördük takım olarak.
Evet, aynen katılıyorum. Son maçlarda daha iyi oynadık ama işte turnuva ilk sezon olduğu için hani bizim açımızdan yeni arkadaşlar olduğumuz için bir turnuva acemiliği diyelim bu sezona. İnşallah seneye daha başarılı olacağız.
Biz
Güveniyoruz takıma.
de size ve takımıza başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Necipoğlu Çiftliği ana sponsorluğunda Metaspor kalitesiyle Sakarya Kurumlar Ligi'nde heyecan devam ediyor. Birincilik A grubunda mücadeleler devam ediyor. Günün son mücadelesinde teknik birimleriyle AFAD Arama Kurtarma takımları karşı karşıya gelecek. Yanımızda teknik birimler takımının başarılı oyuncularından Recep Ali Çelik var. Recep Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Zor bir mücadele olacak. Çıkmanız için kazanmanız gerekiyor. İddianızı devam ettirmek için. Nasıl yorumluyorsunuz? Şu ana kadar gelen performansınız ve bu maç özelinde.
Şu ana kadar takım olarak aslına bakarsanız iyi bir sinerji oluşturduk ama bir türlü skora yansımadı bu. Ligin de tam ortasındayız. Son iki maçımız kaldı. Bu iki maçı almak zorundayız. Gerçi dostluk ve kardeşlik ekseninde geçiyor bizim maçlarımız. Öyle çok güzel geçiyor. Ama iyi bir şekilde oynayıp kazanmak istiyoruz işin gerçeği. Bakalım hayırlısıyla güzelce bir maç geçsin dileğiyle başlayacağız.
Tabii heyecanın daha da devam etmesi için sportif başarı da gerekiyor. Geride kalan iki maçta size başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Size de kolay gelsin.
Necipoğlu Çiftliği ana sponsorluğunda Metaspor kalitesiyle Sakarya Kurumlar Ligi'nde heyecan devam ediyor. Birincilik A grubunda haftanın mücadelesinde halihazırda yeni biten maçta Adapazarı Nüfus zorlu mücadelede Turasaç Gücü takımını 4-1 yenerek zirvenin sahibi olduğunu söyleyebiliriz. Maçın yıldız ismi attığı goller ve yediği kırmızı kart ile birlikte Adapazarı Nüfus'ta maçın oyuncusu Süleyman Akkaya yanımızda. Süleyman Bey, yanımıza hoş geldiniz.
Öncelikle hoş bulduk. Çok güzel bir maçtı bizim adımıza. Liderlik maçıydı. Bu maçı dört gözle bekliyorduk. Rakibimiz bizden öndeydi avarajla. Çok iyi başladık maça. Çok iyi bir skor aldık. 4-1. Ben de hat-trick yaptım. Çok mutluyum ama takım arkadaşlarımı çok tebrik ediyorum. Çok iyilerdi bugün. Ben de kırmızı gördüm son dakikalarda. Maçın heyecanıyla ilk sarıdan haberim yoktu maalesef. Çok üzgünüm. Son hafta maçını kaçıracağım. Ama gerçekten bugün bütün takım arkadaşlarımı çok tebrik ediyorum. Çok güzel bir maç oldu. Rakip de keza öyleydi. 4-1 güzel bir skor bizim adımıza. Lider olduk. Son haftaya da yenerek grup aşamasını lider bitirmek istiyoruz. Organizasyon içinde şunu söylemek istiyorum. Gerçekten ilk defa röportaj yaptığım için başından beri mükemmel bir organizasyon oldu. Kimin emeği geçse çok teşekkür ediyoruz. Maçlar çok kaliteli oluyor. Organizasyon çok kaliteli. Hakemler, VAR sistemi çok güzel çalışıyor. Herkese bu yüzden de teşekkür ediyoruz. Rakibimize de teşekkür ediyoruz. Maçın içinde bazı gerginlikler oldu. Ben de bu turnuvadaki ilk kırmızı kartımı gördüm istemeden. Ama mutluyuz.
Biz de geride kalan süreçte size ve takımımıza başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Tekrardan organizasyon için hepinize teşekkür ediyoruz biz de.